Aslında sözünü tutup bekleyen kadın, unutup giden hep erkektir.
O Atlas dönmeyecek. Dönse de dönen Atlas olmayacak.
Atlas dönmüş.
Kardelen'e selam söyleyin.
Çok uzun zaman oldu. Belki beklemekten vazgeçmiştir.
Kardelenler ne beklemekten ne de açmaktan vazgeçerler Atlas Bey. Siz hercai olmayın yeter.
Niye geldin?
Bir zamanlar bu ipin ucunda ben vardım. Şimdi ipin ucunda sen varsın.
Az önce ben kime hoş geldin dedim? Küskün bir çocuğa mı?
Yerinden edilince küserler. Haklısın.
Neden geldin?
Öğretmenime borçluyum ama senden alacaklı.
Özlem dolu bir aşığa mı?
Sen niçin geldin?
Benim de yardan bir sebebim var.
Öfke dolu bir düşmana mı? Yoksa bir öğretmene mi?
Belki de hepsine.
Yeni dizi Kara Tahta 30 Mart Çarşamba günü TRT 1'de.